Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda ise yarım çift vuruş nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Aslında çok kolay. Sadece burada önemli olan biraz daha seri olmak, hızlı olmak. Şimdi arkadaşlar yarım çift vuruş nedir? Adı üstünde olduğu gibi çift vuruşu yarım yapmaktır. Peki bu nasıl yapacağız arkadaşlar? Çift vuruş yaptıktan sonra bakın mesela çift vuruş yapıp pas vereceğim şimdi arkadaşıma. Şimdi bu pası böyle verdiğiniz zaman çift vuruştan sonra pası böyle veriyor değil mi? Çok yavaş veriyor. Çift vuruştan hemen sonra. Ama hemen çift vuruşun hemen arkasına hızlıca X'e bastığınız zaman veya kareye veya üçgen ara pasına bastığınız zaman daha çift vuruşu yarım yaptıktan hemen sonra verecektir ve hızlı verecektir. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Mesela bakın hemen hızlıca veriyor. Mesela bakalım. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar çift vuruşu yarım yapıyor. Bakın çift vuruş hemen pas. Hızlıca çift vuruş pas. Çift vuruş pas. Tabi burada el becerisi, yani seri bir şekilde yapmak çok önemli. Bu tabi zaman olacak bir şey. Yani ne kadar hızlı olursanız o kadar çift vuruş hem yarım yapacak ve daha hızlı yapacaktır. Bakın görüyor musunuz? Yani bazen o kadar hızlı yapıyorum ki daha yapmadan veriyor pası. Yani bunu işte burada ayarlamak gerekiyor. Buradaki sizin hani hızınıza bağlı olan bir şey. Çift vuruş hemen pas. Bakın. Çift vuruş hemen pas. Çift vuruş hemen pas. Bu işte yarım çift vuruş. Çift vuruş hemen pas. Çift vuruş hemen pas. Hızlı bir şekilde. Veya aynı şekilde çift vuruş ve hemen şut. Mesela yarım çift vuruş ve hemen şut. Mesela. Gördünüz mü? Daha şey yapıyor. Yani çift vuruşu daha tamamlamadan hemen şut çektiği için sanki buzun üstünde kayıyormuş gibi, orada bir boşluk oluyormuş gibi çekiyor. Mesela bakın. Çok seri çekiyor. Tabi bunu pas gelirken yaparsanız eğer, mesela pas almadan önce yaparsanız da, mesela şöyle yapalım. Pasımızı verelim. O zaman da yarım çift vuruşla alıp ayrıyeten daha hızlı çekerseniz de şutu daha ayrı bir farklı bir fantastik bir görsellik oluşuyor. Mesela çift vuruş, bakın çift vuruş, çift vuruş, çift vuruş ve yarım şut. Yani yarım çift vuruştan sonra şut. Burada önemli olan sizin daha seri olmanız. Mesela bakın. Çift vuruş, çift vuruş, yarım çift vuruş ve şut. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşmek üzere.